Selam dostlar, ben Davut. Bugün sizlerle HC-SR04 mesafe sensörünü inceleyeceğiz. Tam bir fiyat performans ürünü olan bu sensörü projelerinize çok kolay bir şekilde entegre edip harika işler çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin bu sensörün biraz da kabiliyetlerinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, bu sensörümüzün 4 adet pini bulunmaktadır. VCC, TRIG, ECO ve GND'dir bunlar. Sensör ile 2 santim ile 400 santim arasında mesafe ölçümü yapabiliriz. Bu sensörün çalışma prensibi şuna dayanmakta aslında. Bu gözlerin birinden ultrasonik ses sinyalleri gönderir. Bu ses sinyalleri bir cisme çarpıp geri gelip diğer göze ulaştığında arada geçen süreyi bize hesaplar. Biz de bu süre ile gerekli matematiksel işlemleri yaparak sensör ile ses dalgaların çarptığı cisim arasındaki mesafeyi bulabiliriz. Özellikle diğer düşük maliyetli ultrasonik sensörle karşılaştırıldığında doğruluk ve genel kullanılabilirlik açısından gerçekten iyidir. Lakin bu sensörün bazı dezavantajları da yok değil arkadaşlar. Öncelikle bunu doğru bir şekilde kullanabilmemiz için bu dezavantajlarını bir öğrenmemiz lazım. Mesela bu sensörün önünde sensörden gelen ses dalgalarını geri yansıtamayacak kadar küçük bir nesne geldiğinde bu nesne ile arasındaki mesafeyi ölçemeyebilir. Veya yumuşak düzensiz yüzeylere sahip bazı nesneler sesi yansıtmak yerine emer. Dolayısıyla sensörümüzün bu tür nesneleri algılaması zor olabilir. Hani algılamaz demiyorum ama arkadaşlar bazen böyle mesafelerde sapıtmalar, sıçramalar yaşanabilir. Bir diğer kritik durum ise yansıma açısıdır. Yani arkadaşlar bu sensörün önündeki nesne eğer böyle sensöre tam bakmıyorsa sensörden gelen ses dalgaları bu cisme çarpıp başka tarafa yansıyacak şekilde duruyorsa buradaki mesafe ölçülmez deyip şimdi yazılım kısmına geçip hızlı bir şekilde testini yapalım. Burayı dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada iki farklı kod örneği görüyorsunuz. Sol taraftaki kütüphanesiz kod, sağ taraftaki ise kütüphaneli kod. Ben size kütüphaneli kodu kullanmanızı öneririm. Her ikisini de göstereceğim. Artık hangisi sizin kolayınıza gelirse onu kullanabilirsiniz. Sol taraftaki kodda pinlerimizi atıyoruz. Hangi pinin giriş, hangi pinin çıkışı olduğunu söylüyoruz. Seri haberleşmeye başlatıyoruz. Şu kısım arkadaşlar değişmiyor. Burada işte ses dalgası yayılıyor. Sonra ses dalgasını bir cisme çarpıp geri gelmiş mi gelmemiş mi onu ölçüyoruz. Eğer geri gelmişse arada geçen süreyi hesaplayıp bu süreyi 58.2'ye bölüp mesafeyi tespit ediyoruz. Daha sonra bu mesafeyi istediğiniz şekilde kodunuzda kullanabilirsiniz. İşte mesafe 10'un altındaysa ışığı yak veya 5'in altına düştüyse motorları durdur gibi çalışmalarda bulunabilirsiniz. Şimdi bu kısmı çok anlatmaya gerek yok. Basit zaten.
Gelelim kütüphaneli kısma. Öncelikle burada NavPing isimli kütüphaneyi kodumuza dahil ediyoruz. Açıklamalar kısmına ben zip dosyasını bırakacağım. O zip dosyasını bilgisayarınıza indirdikten sonra arkadaşlar bakın yukarıda eskiz bölümü var. Ben Türkçe kullandığım için böyle yazıyor. Büyük ihtimal sizde Sketch yazıyordur eğer İngilizce kullanıyorsanız. Buradan kütüphane ekle, zip kütüphanesi ekle. Daha sonra masa üstünüze indirdiğiniz NavPing zip dosyasını açtığınız takdirde buradaki dosyayı Arduino IDE'ye yükleyecektir arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için böyle bir hata verdi. Zaten kodların yanına açıklamasını detaylı bir şekilde yazdım. Ufaktan bir üzerinden geçeyim. Burada pinlerimizi tanıtıyoruz. Ölçeceğimiz maksimum mesafeyi söylüyoruz. LED'lerimizin bağlı olduğu pini, buzzer'ın bağlı olduğu pini belirliyoruz. Değer isminde ve mesafe 1 isminde değişkenlerimizi oluşturuyoruz. Burada mesafe isminde bir nesne oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu mesafe ismindeki nesne bizden 3 parametre bekliyor. Trigger pini, echo pini ve maksimum mesafe. Bu yukarıda belirlediğimiz değişkenleri aslında buraya yazıyoruz. Aşağı kısımda pin mode bölümünde LED'lerimizi çıkış olarak ayarladık. Void loop bölümüne geldiğimizde ise arkadaşlar burada bir delay ekliyoruz 50 milisaniye. Buradaki gecikme sağlıklı bir ölçümün yapılabilmesi için gerekli arkadaşlar. Şimdi şu alt tarafı görmeyin. Şu alt tarafı yok sayın arkadaşlar. Şöyle yapalım hatta. Bakın burada mesafe nokta ping alt tire santim yazarak direkt ölçüm yapabiliyorsunuz. İşte herhangi bir pini yükseğe çek, aşağı çek, gecikme ver, şuna böl, bununla topla gibi işlemleri siz yapmıyorsunuz. Bu kütüphane otomatik olarak yapıyor. Mesafe nokta ping alt tire santim yazarak direkt size mesafeyi santim cisimden geri döndürüyor. Bunu da mesafe 1 isimli değişkene ben atamışım mesela. Hatta bunu bir çalıştıralım. Bir dakika. Şimdi ben bağlantımı yaptım. Seri monitörü açıyorum arkadaşlar. Bakın direkt mesafeyi bana söylüyor. Eğer mesafeyi inç cisminden ölçmek istiyorsanız burayı yorum satırı yapıyorum. Hemen alt taraftaki yorum satırını açıp tekrar kodumu yüklüyorum. Yükleme işlemi tamamlandı. Bakın 8 santim yazıyordu. Şimdi 3 santime düştü. Pardon, 3 inçe düştü. Mesela bu kısmı kapatıp bunu yorum satırı yaptım. Ondalıklı olarak ben eğer ölçüm almak istiyorsam bu kısmı Yorum satırından çıkartıp kodumu yüklüyorum. Bakın yükleme işlemi bitti. Artık ondalıklı bir şekilde mesafe ölçümü yapabiliyorum. Bu kadar kolay, gayet kolay bir şekilde arkadaşlar adamlar bizim için zaten kütüphaneyi oluşturmuş. Biz bir de Amadeus yöntemiyle işlem yapmaya gerek yok. Mesela alt tarafta ne demişim? Çözünürlüğü arttırmak istiyorsanız ya daha doğru ölçümler yapmak istiyorsanız bu alt taraftaki satırı yorum satırından çıkartın. Kodu bu şekilde yüklüyorsunuz. Buradaki mantık da şu. Birden fazla ölçüm yapıyor aslında. Mesela ben buraya 2 yazmışım ya. Siz burayı 5 yaparsanız 5 kere ölçüm yapıyor. Bu yaptığı 5 ölçümün ortalamasını alıp onu size gönderiyor arkadaşlar. Buradaki mantık da bu şekilde. Santim cisminden kısmı açıp kodumu bu şekilde devam ediyorum. Mesela alt tarafta da arkadaşlar buradaki elde ettiğimiz süreyi kullanarak bazı algoritmalar yazmışım. İşte demişim ki süre 2'den büyük 10'dan küçükse işte kırmızı ledi yakıp söndür. İşte 10'dan büyük 20'den küçükse sarı ledi yakıp söndür gibi gibi algoritma oluşturmuşum. Burada şu an bizim için önemli değil. Bizim ana konumuz mesafe sensörünün arkadaşlar kullanılması. Bu kodu da aynı zamanda açıklamalar kısmına bırakacağım. Zaman kaybetmemek adına ben devremi önceden kurdum arkadaşlar. Devrenin şemasını açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakarak da bu devreyi kurabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş ben nesneyi yaklaştırıyorum. Önce yeşil ışık belli aralıklarla yanıp sönüyor. Buzzer'ım ötüyor ama sesi az çıkıyor. Cismi yaklaştırdıkça sarı ışığa döndü ve daha hızlı yanıp sönmeye başladı. Biraz daha yaklaştırdıkça kırmızı ışık daha hızlı yanıp sönüyor arkadaşlar. Devrenin çalışma mantığı bu şekilde. Gayet başarılı bir sonuç alıyorsunuz. Tabi uygun şartlar sağlandığında arkadaşlar. Hem ucuz sensör hem de üzerine düşen görevi bence fazlasıyla yapıyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda bu mesafe sensörünü kullanarak bir proje geliştireceğiz. Umarım siz de beğeneceksiniz o projeyi. O videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelebilmesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.